YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün on sekiz Şubat iki bin yirmi beş günlerden salı. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. Bugün kısa kısa altı tane olgudan bahsedeceğim ama en başta şunu söyleyeyim. iki bin yirmi dört senesi içinde çektiğim videolarda iki bin yirmi beşte çok acı olaylar yaşayacağımızı, çünkü hem kış geldi, hem ekonomi kötü, hem insanlar emekli olarak işte az bir para alıyor ya da asgari ücret olarak az bir para alıyor. Bir kısım hani mutlu mesut bahtiyar yaşarken çok büyük bir kısım büyük bir sefalet içinde ve yoksulluk içinde diye değerlendirip böyle bir ortamın kişiler, kişiler arasındaki şiddeti ve acı olayları arttıracağını ifade etmiştim. Yani bunu öngörebilmek için çok uzun düşünmeye gerek yok. Ortam kaotik olunca, ki kış şu açıdan çok önemli. Yaz olunca hani insanlar dışarıda falan daha rahat var olabiliyor ama hani yürüyüş yapabiliyorlar, ortamdan uzaklaşabiliyorlar. Kışın öyle değil çünkü kış hava soğuk olduğu için kapalı ortama sığınmak zorunda insanlar. Bu hani İstanbul için A V M'ler falan olabilir ki o da belli bir saate kadar muhafaza edebilir insanları, ya da erkekler için kahveler olabilir ki bu da bir maliyet gerektiriyor. Hani kafeleri falan geçtim, onlar zaten ateş pahası olacağı için oralarda zaten sıkıntı var. Öyle olunca hani evlerde insanlar da durunca hem tahammülleri azalıyor hem de birbirleri arasındaki birbirlerine karşı toleransları ortadan kalkınca da hem kişiler arası şiddet hem de buna benzer acı olaylar yaşanıyor. Bunları değerlendirerek hani ekonomi bozuldukça, hukuk arasındaki tutarsızlıklar arttıkça, kimisi yolsuzluk yaptı diye yargılanırken ötekisi bir sürü belge bilgi konduğu halde en ufak bir hukuki yaptırıma maruz kalmayınca insanlar hani hukuka öfkelenince tahammüllerini diğer taraflara yansıtıyorlar, tahammülsüzlüklerini ve bu da ortaya acı olayların çıkmasına sebebiyet veriyor. Şimdi bunlara örnek altı tane olay söyleyeceğim. Bunlardan bir tanesi, bunu hani kadın cinayeti olarak değerlendirelim, bu kategoriye sokmayalım. Eskişehir, Nevşehir'de Beyza Akdoğan'ın yirmi bir yaşında eski nişanlısıyla kavga edip M B diye yirmi altı yaşında biri genç kadının evine gelmiş ve kadını önce pompalı tüfekle öldürüp sonra da kendini de öldürmüş. Yani ikili ölüm ortaya çıkmış. Bunu hadi bu saydığım kategorilere sokmayalım. Bu bir kadın cinayeti, hani ülkemizde hep oluyor diye değerlendirelim. Ama ikinci olay Bu da acı bir olay. Hadi bu da Şanlıurfa'nın özeline verelim. Şanlıurfa'da bir babayla üvey anne, yani çocukların öz annesi değilmiş. beş yedi yaşında iki tane çocuk işte idrarlarını falan anladığım kadarıyla kaçırıyorlar. Bunun üzerine bu kış günü çatıya çıkartıyor baba çocukları, ikisini beş ve yedi yaşındaki. Önce soğuk suyla hani yıkayıp ıslatıyor, sonra da hortumla dövüyor. Bunu da çevre mahalleli duymuş, haykırışları vesaire, polise falan bildirmişler. Baba tutuklanmış, iki çocuk aile korumasına alınmış. Neden Urfa özelinde diyorum? Çünkü Urfa, hani bu konuda istatistik var mı bilmiyorum ama benim toplantılarda mülki idare amirleri falan yorum yapıp değerlendirmede bulunduğunda bildiğim şey şu. Türkiye Cumhuriyeti'nde aile başına düşen çocuk sayısı en fazla Urfa ve on iki. Öyle olunca hani çocuğun değeri yok şeklinde bir durum ortaya çıkabilir. Çünkü Çiğdem Kağıtçıbaşı diye vefat eden ve bilmenizi, araştırmanızı, tanımanızı istediğim bir öğretim üyesi vardı. O çocuğun değeri Türkiye'de diye çalışmalar yapmıştı. Uluslararası çalışmaların bir parçası olarak. Hani Türkiye'de aile ne ifade ediyor? O ailede çocuk ne ifade ediyor? Önemli güzel çalışmaları vardı. Şimdi burada da Şanlıurfa'da bir işte üvey anne artı baba altlarını ıslattı diye iki çocuğu hunhar bir şekilde eziyete maruz bırakıyorlar. Çocuklar Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'na alınmış. Baba da tutuklanmış. Bir de biz şöyle olaylar görürüz. Şimdi anne baba, üvey anne, üvey baba kategorisinde en büyük acıyı yaratanlar üvey babalardır. Yani çocukları döver ve öldürürler. Çünkü kendi öz evlatları da değil. Gerçi Türkiye'de hani öz evladını öldüren bir sürü baba da görüyoruz maalesef ama şimdi böyle acı olayları İstanbul'da falan da yaşadık. Sazlıdere'ydi sanırım, bu Küçükçekmece tarafında bir baraj gölüne atılmış küçük bir çocuğun sonrasında dokuz ay bir sene sonra kemikleri bulunmuştu falan. O olaylarda gazeteciler de fikri takip yapamadığı için, olayın üstüne çok gidemedikleri için ne oldu, nereye evrildi açıkçası takip edemiyoruz, bilemiyoruz. Ama o da bir zaman işte bundan üç beş ay önce bir infial yarattı. Sonra o kadar ülke gündemi yoğun ve acı olaylar yaşanıyor ki kapandı, gitti, bitti. Şimdi girişte yaptığım sözlere çarpıcı örnekler vereceğim. Yani birisi kadın cinayetiydi Nevşehir'de. Bu kadın cinayeti kategorisine koyduk. Diğeri çocuğa yönelik şiddette, onu çocuğa yönelik şiddete koyduk. Hani bunlar Türkiye'de zaten gördüğümüz, ortaya çıkan şeyler diye ama şimdi sayacaklarım daha ziyade dediğim buhran dönemine ait olaylar. Bunlardan bir tanesi Gaziantep Belediye Başkan Yardımcısı, Şehit Kamil Belediyesi'nin başkan yardımcısıymış. Cihan Ekici gece yirmi iki otuzda Erol K diye birisi, bu da işten çıkarılmış. Yani işsiz kalınca para pul yok, çaresiz, ne iş bulacak, ekonomi zaten kötü. Tabancayla adama üç el ateş etmiş, vuramamış. Vurabilirdi. Şimdi vurduğu örnekleri de vereceğim. Bunların hepsi dün ortaya çıkıyor. İkincisi, Konya Selçuk Üniversitesi'nde Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde dekan yardımcısı Müjdat Yeşildal, şu an ağır yaralıymış. Bestami Serdar E diye bir öğrenci tarafından, o da silahla, o da ateş silahla, tabancayla üç el vuruluyor. Çocuk sonra Bestami Serdar E kendine de ateş edip kendini de vuruyor. Her ikisi de şu an çok ağır yaralıymış ve Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde işte tek dersten okulu bitirememiş bir şahıs olduğu ifade ediliyor Bestami Serdar E'nin. Dekanla görüşürken işte dekan yardımcısının araya girdiği ve üç el ateşe maruz kaldığı ve ikisinin de hayati tehlike yaşayan durumda olduğu ifade ediliyor. Bunlar işte hep döneme özel şeyler. Ya da Ankara Birleşik Metal İş Sendikası Anadolu Şube Başkanı Deniz Ilgan, Erdinç Koç diye sendikanın işte başkan yardımcısını ya da genel sekreterini tabancayla vuruyor. Bakın üçü de tabanca. Yani üç tane olay saydım. Birisi Gaziantep'te belediye başkan yardımcısına saldırı. Bir tanesi Konya Selçuk Üniversitesi'nde öğrencinin dekan yardımcısını vurması. Üçüncüsü de Ankara'da sendika başkan yardımcısının Erdinç Koç tarafından vurulup öldürülmesi, başından vurulmuş. Sonra kendini de vurmuş, o da ölmüş. Yani burada bir ikili ölüm var. Hani önce cinayet sonra intihar. İki cenaze var. Gaziantep'teki silahlı saldırıda isabet etmemiş mermi belediye başkan yardımcısına ve şahıs aranıyor. Konya'daki Selçuk Üniversitesi'ndeki olayda da iki ağır yaralı var. Bakalım izleyen süreçte vefat göreceğiz mi? Şimdi bunlar hep buhranla ilgili şeyler. Yani dönemsel olaylar. Çünkü bir tanesi işsiz kalmış, bir tanesi dersten geçememiş, bir tanesi belediye başkan yardımcısına öfkelenmiş. Öyle olunca bu buhran dönemsel olaylar diye değerlendirebiliriz. Son aktaracağım olay da İstanbul'da. Yani Türkiye'nin her yerinden olay var. Gaziantep, Konya, akabinde Ankara. Bu da İstanbul. İstanbul'da bir tane erkek B E rumuzlu yirmi altı yaşında kardeşiyle birlikte annesiyle yaşıyor. Anne de elli altı yaşında M E, yani iki oğlu ve anne yaşıyor. Şimdi psikolojik sorunları vardı çocuğun deniyor. Ben bu lafa çok videoda bahsettim. Hiç doğru bulmuyorum. Yani şimdi bu çocuk ya zeka gerisi olabilir, mental retarde, Ya da akıl hastası falan olabilir ama hani psikolojik sorunları vardı diye tanımlamak daha farklı bir durum. Çünkü hani bu kadar kötü koşullarda zaten insanlar hep antidepresan kullanıyor, psikiyatrik, psikolojik destek alıyor. Bunları psikolojik sorunu diye yaftalamak bu tür destek girişimlerine zarar verir. O şekilde damgalamamak lazım. Şimdi burada eğer şuysa, mesela bu çocuk şizofren olabilir. Yani zaten bir akıl hastalığı vardır ya da zeka gerisidir, mental retardedir. Bu ifade edilsin ama hani döneme bağlı psikolojik sorunları varsa, çünkü yirmi altı yaşında çocuk erkek kardeşiyle ve annesiyle birlikte yaşıyor. Yani bir hayatı yok, ailesi yok, çoluğu çocuğu yok. Belki de çalışmıyor. Öğlen on iki otuzda annesini öldürmeye yeltendiğine göre, evde oturduğuna göre bir işi de yok. Öyle olunca hani bunun zaten psikolojik sorunu olmayacak da neyi olacak? Zaten psikolojik sorunu olacak. Şimdi bu atkıyla annesini boğmuş. Sonra da öldü diye karşı komşuya haber vermiş. Annemi öldürdüm falan diye. Sonra annenin ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldığı ortaya çıkacak. Ama Maltepe'de yaşanan erkek evladın annesine zarar verdiği acı bir olay. Bu da dönemsel bir olay olabilir ya da işte hani gerçekten akıl hastası ya da mental retarde ise duruma özel bir olay olabilir. Bu açıkçası acı bir olay olmakla birlikte üç tane kişi, iki oğlan bir annenin birlikte yaşaması, bunların sebebi ne? Eğer ekonomikse, çocuklar mesela evlenemediyse, bir çevre kuramadıysa, kafeye gidecek, oturup kahve içecek paraları yoksa, işte seyahat edemiyorlarsa falan böyle sorunlar ortaya çıkar. Hani bunu psikolojik sorun diye yansıtmamak lazım. Eğer dediğim koşul yoksa, yani zeka geriliği ya da akıl hastalığı somut yoksa, döneme bağlı insanlar psikiyatrik, psikolojik destek alıyorsa bu bu şekilde yaftalanmamalı ki insanlar bu şekilde destek almaya iştahlı olsun, istek arzu duysun ki yardım alabilsin.